Dollars than you can ever, ever, ever dreaming about paradise tonight.
Ananı siktim çocuğu.
Hepinize merhaba, ben bugün sen soracağım söz eee Turbo Satranç'ı bugün konum elinizi titretecek tek süpek olacak. Tam bu sırada video like yorum atarsa binden çok mutlu edersiniz. Ve eee burada şu an tabloda gözüken herkese, tüm Türklere buradan kucak dolusu selamlar yolluyorum. Evet abi, ben inanılmaz aldığım gün aldığım dakikadan itibaren e, bir iki kişi bağış yaptı. Onlara ismini falan söyleyeceğim videoda. Doğukan da ben dalmak istiyorum. Çünkü takım alamam. Doğukan'a buradan kucak dolusu selamlar. Neyse, hızlı bir şekilde hemen şu uçağa doğru uçmak istiyorum, koşmak istiyorum. Ve dediğim gibi hepinizi buradan kucak dolusu selamlar, mucuklar, öpücükler, yaplar hepsine. Hepinize çok seviyorum beyler. Hemen üstüne hızlı bir şekilde çıkmak istiyorum ve beyler son zamanlarda bildirim gelmiyor. Çünkü normalde videoda atıldığı gibi yirmi otuz like oluyordu yani. Ego demin siz yapıyordunuz, sizin sayenizde bu kadar iyi gelişmiştik. Ne YouTube bildirimleri gönder, cidden göndermiyor. Artık hiç ben baş iki üç tane hesap var babamın telefonuna falan, kendi hesabıma işte başka hesaplardan girdim, bildirim falan açtım. Hiç bok olmuyor beyler, gelmiyor. Cidden size de böyleyse yorumlarda belirtin, sen siksen alamazsın beni. Alırsın aslında, oltam var. Bunun oltası var, ona dalarım. Arkamızda bir tane yaylı var. Bir dakika. Böyle şu anda yeni kalktığım gibi video çekiyorum, bok gibi falan konuşursam özür diliyorum, ölmek istemiyorum, yapılamayacağım. Evet, hızlı bir şekilde buradan uzaklaşacağım. Bunun testi olta varsa alayım. Yokmuş abi, olta olsa çok daha güzel olurdu. Çünkü olta pa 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 çok önemli bir P P aracı. Neyse. Ben Emerald üçe falan düştüm. Bok gibi rank sistemi var. ikide bir atıyor ne bileyim. Dün sabah çıktığımda, dün akşam dün beşte çıktığımda Emerald birdim. Şimdi bakıyorum Emerald üç bok gibi sistem yapmışlar abi. Buradan Bedlion'un e, developerlarına kucak dolusu selamlar yani. <laughs> Neyse. E, ben hemen abi şeyleri okuyayım. E, bir tane Deniz var abi. Deniz şey demişti. Bu çok zor bir oyundu beyler. E, üçlü team, dörtlü team mi ne vardı? Ü-, işte ikili team, ikili team ayrılıyordu. Deathmatch'e şey olmuştu işte. Bir kişi ölmüştü. İşte Deathmatch'e an, dur anlatacağım. Şimdi ikili team var iki tane. Tamam mı? Toplamda dört beş kişi var benimle beraber. Dedi sen bu oyunu kazanırsan team takım olmadan sana e, yirmi T L atacağım demiştim. Aldım çatı çutur kestim, ikili team'i kestim, ondan sonra bekledim, can can dedim, yapı dedim, onları da kestim. Adam attı vallahi de yirmi T L. Buradan Deniz'e kucak dolusu selamlar yani, kendisi adamın dibi. Cidden sözünde durdu, ben atma falan dedim ama cidden gitti attı. Yemin ediyorum atma dedim, hiç gerek yok dedim. Hop beyler. Tüh amına koyayım he. Boka sardık lan.
Puh, aman koduk. Hemen abi şuradan full iron olduk, yaşasın. Ee, ve buradan e, önceki videoda texture pack'i soranlar falan olmuş. Cape'i falan soranlar olmuş. Cape'i bulamadım ama texture pack bu beyler. İyi video diye bir texture pack. Cidden benim için el titreten bir texture pack. Ne bileyim, böyle başlıklar koymayı ben de seviyordum bir yerler. Çok tepki geldi biraz, sonra değiştirdim falan filan ama cidden bu pack elinizi titretiyor yani. Kısacası jitter yaptırıyor. Ee, yani jitter'a uygun bir texture pack en azından, ne bileyim. Ben e, böyle kılıçlarda jitter yapmaya ne bileyim daha uygun görüyorum. Daha kolay aim alınıyor, ne bileyim, bir bana göre daha iyi, iyi aim, aim alınıyor. Ee, ne bileyim ekrandan falan filan böyle daha iyi aim alınıyor, aim alınıyor gibi geliyor. Neyse, yine konuşamadık yine. Ben hızlı bir şekilde rotamı toplamaya devam edeceğim. Ve toplam kaç kişi kalmış? dokuz kişi kalmış. Ee, inşallah da oyunumuz hızlı biter. Ve e, parayla video alma başlayacak yani. Onlara da dediğim gibi Instagram D M'den ulaşabilirsiniz. Çok ucuz yani. Bazıları iki, üç T L yirmi beş kuruş falan teklif ediyor abi. yirmi beş kuruş e, tam eyvallah da yirmi beş kuruşa video alamam. Çünkü bazı adamlar çok fazla teklif ediyor. Onların hakkına girmiş olursunuz yani. Ben bu kadar düşüyor alırım, siz o kadar fazla alırsan falan. Çok fazla haksızlık olur. Ee, ne bileyim, şimdi özür dilekten fiyat söylemek istiyorum. Bazıları yirmi yirmi beş T L atıyor. Diyor adam üç T L yirmi beş kuruş teklif ediyor. Bence bu ayıp bir şey yani. Adamsın sen de. Hemen abi şunu şuraya alalım. Hop. Adamsın hadi. Mucuk mucuk bak, benim skin'i kullanıyor adamın dibinde. Ay ilginç. Sen de adamsın. Mutelim. Yedi gün mutelim. Adamsın dibisin. Arkadaşım da seni izliyor. Arkadaşına da buradan kucak dolusu selamlar. Abi telefona bildirim geldi, özür diliyorum ses falan geldiyse. Hemen abi hızlı bir şekilde rotumuzu toplamak istiyorum. Ee, seni de kesmeyeceğim, sen oraya gidersin. Ee, sağ demiş, aleyküm selam. Arkamızda inşallah adam adam gelmiyordur diyeceğim. Of, kendi oltama korktum aman abi, dur. Hop, hemen kıralım şurayı. Arkamızdan adam mı geliyor? Nine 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 nine. Takım olamam mı? Gelmem. Çünkü diğerlerine haksızlık yapmış oluruz. Ee, Jupiter'ı alacağım yarın. Evet, helal olsun. Aga kapış, kapışmak zorundayım. Nail, buradan sana kucak dolusu selamlar. Çünkü takım olursam diğerlerinin hakkına girerim. Çünkü başka kişiler de takım istiyor. Aa, daşak mı geçiyorsun sen? <laughs> Sıçtın. Amına koydum. Evet abi, buradan Nail'e de kucak dolusu selamlar. Güzel oyun değildi de en azından çocuk çok değişik kaçtı yani. Neyse. E, takım alamayacağım, özür dilerim. Bu da bizim güzel skinimiz. Şurada R S amblemi var. Cidden e, eğer R S yani bana aboneyseniz en azından bu skin'i kullanmayıp da şu amblemi yaparsanız beni mutlu edersiniz yani. Cidden güzel bir amblem. Neyse, hemen orta doğru ilerleyeceğim. Oyunun daha hızlı bitmesi için ortaya direkt rushlayacağım. sıfır nokta sıfır ama U H C dedim, doğru. Evet, e, buradan yay varmış. Yayımızı çıkarttık diyecektim. Yay zaten varmış. Diamond'umuz var mı? Yok. Iron kılıç yapayım bari. Hop. Hop, ölüyoruz. Ah.
Evet, boş yer aradım susup cidden ve bekledim, boş aradım. Neyse beyler, şu anda ben yeni kalktım. Bu videoyu siz on yedi sıfır sıfır on sekiz otuzda izleyeceksiniz. Ee, o zaman iyi, iyi, iyi yemekler yani iyi yemekler yani. Hepinize afiyet olsun. Belki yemek yemeye gideceksiniz. Belki de yemekten geleceksiniz yani. Tam yemek yeme sıralarında atıyorum ben video. O yüzden belki de bildirim atmıyor olabilir. Neyse be, ben birazcık daha önce atmaya özen gösteriyorum. Birazcık daha, birazcık sonra. Belli olmaz yani. Belki yemekten sonra atarım. Çünkü yemekten sonra bazen bildirim atıyor. Bize, bizim kanal öyle alıştı. Bildirim yemekten sonra daha çok insan aktif bizde. Hemen şöyle iron kılıcımızı falan yaptık. Olta, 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 olta var zaten. Ya ok diyecektim. Bakayım ok yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz ama çok. üç, altı, dokuz, on iki. on iki tane yapıyoruz galiba. Matematik hadi. Matematik. Matematik. Eh, on dokuz oldu. Kesin burada önceden ok vardı. Yoksa on iki olacağını hepiniz biliyorsunuz yani. Evet abi, şu an adam yok ve F şartı çekemiyoruz. Şu an çok <laughs> üzücü bir durum. Neyse, buradan Recep'e de selam. Kendisi bizim Discord'un çılgını. <laughs> E, yedi yirmi dört bağırıyor böyle, mikrofona yaklaşıyor diye böyle bağırıyor. Onu da yakın zamanda videomu alacağım. Ona da selam. Of, burada bir e, çakışma çakışma var. Evet, arkadan sensiz yaklaşan Eren Rese ona yaklaş. Abi bu beni gördün. Öndekini YouTube'da kalacakmış. Bunu da kesersek o taksız kalır. Mallar. Şu öldü de. Yapıl alamadım. Durun. Ben eskiden daha bok gibi oynadım. Bak bak pipim gelişti oğlum benim. Benim pipim gelişti. Dur şuradan F N S alabiliyorsam F N S alacağım. Eyvallah. Ay, no, no, F üç artı yasak. Şimdi nerede? Deniz Winner. Buradan sana da selam. Türksün. <clears throat> Canımsın. Sevişelim. Evet, ortaya doğru gidiyor. Arkacılık yapacağız. Arkacılık çık çık çık. Tamam, biz gördü. Biz gördü, arkacılık yapmayacağız. Bu bizim amımıza çatır çatır koyar abi, dur bir. Kısa bir V S olacak beyler, durun. Direkt, oha abi bu, bu çok vuruyor bana. Bu çok uzağa vuruyor. Blok gitmiyor yapıyor bilmiyorum ama ateş akacak. Sıçtın. Bir kere de aksak G G beyler, durun. Durun durun durun. Alma ihtimalimiz var. Arkana oho ho. Ben burada yapıl yerim.
Yaktığından oldu lan, özgüven mi geldi piç? <laughs> Çullan kaç kaç. <laughs> Aman koyayım o. <laughs> Neyse beyler. Çok güzeldi. Baya yani dünya clean rekorlarına girdik. Nerede o kadar yani şeyde clean. Abi ne an clean attık ama. Dur. Gelmiyor daha. Ben hissediyorum o gelmiyor daha. Gelmeye götü yemez oğlum. Dam kılıcımız var. Evet neredesin bakayım. Deniz şimdi zaten atacağım, hazır mısın bebeğim bebeğim Deniz tanıtacağım. <laughs> Her seçim diyor iki kişi zaman. <laughs> İki kişiyiz, iki kişi. Takım takım ne bok yapacaksın takım. Yap yap yap. Oradan nasıl ki vurdun ama. Hadi bekliyorum bir kılıç yapsın da ezelim bari ama. G F. Evet beyler, <laughs> bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize bakın, hoşçakalın. Peki açıklama kısmından bulamazsınız. Buradan hemen söylüyorum. Ee, Evo diye bir pack açıklama kısmından belki bulabilirsiniz. Saksipid'in videosundan bulabilirsiniz. Bir sonraki görüşmek üzere. Buradan Berk'e çok selam. Hepinize abone olmayı siz unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.